Günaydın. Saat şu anda tam olarak, aslında evden derken çıktık ama 7:53 şu anda. Evden çıktığımızda bayağı erkendi. Biz bugün tam bir gezi çılgınlığıyla geziyoruz. Şu anda Akçay'dayız. Daha Akçay'dan çıkmadık. Önce Zeus Altarı'na gideceğiz. Oradan da Assos'a.
Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Before you came round, I was heading for a small disaster. Before you came round, I was ready to blow me down.
Böyle bir kafeye geldik. Burada daha Zeus Altarı'na çıkmadık. Yol kenarındayız. Burada şimdi kahvaltımızı yapacağız. Saat erken olduğu için kahvaltı falan yapamadık çünkü daha. Daha sonra devam edeceğiz yola. Şimdi çıkabileceğimiz yere kadar çıktık. Buradan sonrasında Zeus Altarı'na çıkmak için inip 750 metre kadar yürüyeceğiz. Eğer ki Adatepe Köyü'ne çıkmak istersek de şuradan gidersek Adatepe Köyü'ne çıkıyoruz. Biz şimdi önce Zeus Altarı'na gitmek istediğimiz için buradan dümdüz çıkacağız. Şurası da Adatepe Köyü.
Let it go, paint my body gold. Take our bodies higher and higher and higher. We can go until the morning glow. We can go higher and higher. Before I was found, I felt like I could drain the ocean. Before I was found.
Merhaba. Günaydın. Buraya da böyle dilek şeyleri bağlamışlar.
Oha, altın kuyumcu şey bağlamışlar abi.
<laughs> Zengin olayım itemi. <laughs> Allah'ım beni zengin et. Erikli falan bağlamışlar.
Erikli ben bağladım.
Şişe tak. Bu ne peki?
Ya. Bir şey diyeyim, bunu ben bağladım. Erikli.
Ah!
<laughs> Çünkü buradan bulabileceğim tek şey oydu.
Çok güzel burası. Ve yürümeye hala devam ediyoruz. Mağara var. Mağaranın içine giriliyor mu?
Hayır, girilmiyormuş abi. Ben de ayakkabımı aradım.
Belki giriliyordur.
Ya girilir de iğrenç bir şey.
Tövbe. Çok korkarım ben. <laughs> Ay. Olay.
Of of of. Ay denizin güzelliğine bakın. Mükemmel.
Şu anda Zeus Altarı'nın tepesine çıktık. Buranın bu kadar küçük bir yer olduğunu tahmin etmemiştim. <laughs> Sandım ki bayağı kocaman.
Kanka buradaydı.
Büyük değil, birazcık minik bir yer ama bu minnacık dağın tepesinde koskoca her yeri görebiliyorsunuz. Şurası Akçay. Onun önü Altınoluk. Küçükkuyu. <laughs> Buradan bu manzaraya doyduktan sonra Assos'a gideceğiz. Assos'ta da denize doyacağız. Geçen sene izlediyseniz Assos vlogum vardı. İzlemediyseniz izleyin. Şimdi ikincisini çekeceğim. <laughs> Hadi biz çekelim. Bu aşağı insan ne oldu acaba?
Dikkat et de.
<laughs> Video çekerken uçurumdan yuvarlandı.
Allah.
Aa, orası ne? Mağara dediğin orası mı?
O tarz bir şey. Ya ne bileyim, mağara bana Seray söyledi abi.
Yok ya, su var içinde, pislik ya.
Hangi YouTuber'ın 3 kameramanı var söyler misiniz? Özüm Hanım buraya da bakar mısınız? Özüm Hanım buraya lütfen.
Bakın burada merdiven var. Ölüme iniyor. <laughs> Devamı yok. Bir de buraya yapmışlar.
Bakayım mı? Ay.
Hard enough to quiet the thunder. A love with no doubt. And now I'm never gonna slow down. Never gonna slow.
Ve dönüş yoluna geçtik. Manzaraya doyduk. 1556 7 tane fotoğraf çektik. <laughs> Dönüyoruz.
Özüm aşık oldum.
Çok güzel.
Ben de çek.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.
Ay marketi bile şurası market yani.
Bili bili bili. Bili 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 bili. Bili bili bili. Gel bili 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 bili. Ay.
Fotoğrafçı.
Bili bili bili. Şimdi gideceğimiz Adatepe Başı Köyü tam olarak köymüş.
Ay burası.
Yani az evvelki mesela biraz daha turistik bir yerdi. Burası öyle turistik bir yer olmayıp tam köylülerin yaşadığı bir köy.
O şu evin yer.
Şimdi ona gidiyoruz. Müş. Köymüş. <laughs>
Bak köküne bak zeytin ağacının bak.
Köküne bak.
Aa, nereye?
Çok güzel.
Wow yani.
Çok enteresan değil mi?
Mükemmel vallahi ya. Rabbim yaratıyor.
<laughs> Yüce Rabbim. Az evvel Adatepe Başı köyüne gidiyoruz demiştik ama o kadar uzun ki yolu bir bulamadık, iki yol çok kötü. Böyle eğri büğrü mahvoluruz diye geri dönüyoruz. Adatepe Başı köyüne gitmiyoruz. Şimdi Assos'a gidiyoruz.
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night. There's no motive, we're just listening, we're existing.
Merhaba. Nasılsın? Geçen sene seni sevememiştim, hatırlıyor musun? Geçen sene de anlattığım gibi yeniden buraya bu otelde kalsanız da kalmasanız da gelip denizinden tabii ki faydalanabiliyorsunuz. Assos'un denizi zaten anlat anlat bitiremeyeceğim bir deniz. Şu temizlik, şu parlaklık hemen derinleşiyor. Yani şurası boy. O sıkıntısı haricinde çok güzel. Şimdi sizlere bu az evvel bahsettiğim gibi buranın denizinin ne kadar birdenbire derinleştiğini göstereceğim.
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek yene kadar güneşlenelim diye düşünmüştük. Ama güneşin altında uyuyakalacağımı düşünmemiştim. <laughs> Uyuyakaldıktan sonra pancar gibi yanacağımı da düşünmemiştim mesela. Eve gidince kafamı yoğurda falan bandırmayı düşünüyorum. Defne. <laughs> Üstündeki çok güzel ha.
Havaya suya. Asos yerlerinden aldık. Videomuz da var.
<laughs> Size deniz sonrası bakım rutini videosu çektik.
İzleyin. Bakım.
Oradan aldı. Göreceksiniz o videoda.
Aynen.
Ay çok güzel. Karşımda çok güzel maşallah. <laughs> Yemeğimizi beklerken.
I'm devoting myself to the night. There's no motive. We're just listening. We're existing.
Çekmemi beklerken Defne.
Hayır ben beni çektiği beklemedim.
<laughs> Hayır.
Ha.
Yemeğini yemek için bekliyorsun ya.
Gerçekten acıktım.
Hadi ya aşkım. <laughs>
Sadece açtı arayı galiba. Baksana. Onu alıp götürecek mi acaba? Aa, döndü mü? Aa, bak bak bak. Parçayı aldı. Dişiyle etrafını çiziyor, parçayı alıyor.
Şimdi Assos Kadırga Koyu'ndaki bugünlük gezimiz bitti. Denizimize girdik, yandık, kavrulduk. Şimdi sırada köye çıkıp Assos'un köyüne çıkıp köy kahvesinde gün batımını izleyeceğiz.
There was a time when you had me falling to the ground, like a king without a crown. Whoa.
Biz şimdi Assos Behramkale'ye geldik, köye. Bunun aşağısına inerseniz eğer Antik Liman diye geçiyor. Ve orada işte yemek yiyebilirsiniz, hatta denize girebilirsiniz. Genelde oteller oluyor. Biz şimdi gün batımını izlemek için ve bir de çay içmek için köye çıkacağız. Assos Behramkale.
Hadi elini şey yap.
Yapsana.
Dur yapayım kız.
Şöyle yap. Ha, Özüm'ün çevirmesiyle sen de çevireceksin, tamam
Asla beceremiyormuşum.
Biliyorum.
mı? Ha. Oldu herhalde.
Olmadı galiba.
Bir daha yap bakayım.
Şuraya çevrel bari. Çevrel. <laughs> Evet.
Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Dur bir daha. <laughs>
Şöyle yapsın sen.
Yürüyorum artık.
5 ton koyulaştı özüm.
Aynen.
Gerçekten. Yazık bana.
Why you make it hard? Don't let me down. You might as well be lost, but I'm found. I'm waiting for your love. You just keep me hanging on.
Burada 3 oda yazıyor. Ve buradan indiğinizde 3 odalık bir yer var. Ay çok tatlı.
And I deserve to stay. And I'll find my way. Just know you're not alone, 'cause I'm your home. I wanna be with you always. No, you're not alone, 'cause I'm your home.
Çok güzel. Bunlar benim ama midemi bulandırıyor biraz. Şey böyle ele hıyır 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 ediyor ya.
Niye? Olur mu?
O yüzden sevemiyorum pek.
O kadar öyle hıyır hıyırlığı yok ama.
Yumurta kokuyor.
Çok tatlı. El yapımı yapmışlar.
Whoa. In the dark we fight. You take the wrong and you make it right. Like a firefly, you are glowing at night. So don't make it hard, don't let me go. I wanna hold you tight when you're cold. I'm waiting for your love, you just keep me hanging on.
Güneşi de batırdık. Bugün sabahtan beri sabah 7'den kalkıp 7'den beri hiç durmadan hareket ettik. Sürekli bir yerlere gittik. Her gittiğimiz yerde de bunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Elimden geldiğince. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım sizler için verimli olmuştur. Buraya gelmek isteyenleriniz için bir fikir olmuştur en azından. Ya da belki hiç aklınızda yokken benim harika çekimim sayesinde gelesiniz gelmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.